Merhaba sevgili öğrenciler. İnsanlığın İlk Dönemleri adlı konuda ikinci videomuzu çekiyorum. Bu videoda size bazı kavramlardan bahsedeceğim. Ünite içerisinde çok sık duyacağımız kavramlar bunlar. Aynı zamanda tarihin diğer konularını işlerken de duyabileceğiniz kavramlar. Bu kavramların notunu bir yere alın lütfen arkadaşlar. İlk kavramımız devlet. Devlet nedir? Belli sınırlar içerisinde yaşayan insan topluluklarının oluşturduğu siyasi örgütlenmedir. Şimdi insanoğlu ilk çağlardan itibaren özellikle tarımla birlikte kendisine evler yapmaya, köyler kurmaya başlamış ve bu köyler birleşerek daha sonra şehir yapısını alıyor. Şehirler de daha sonra gelişerek kabile şekline dönüşüyor. İlk siyasi oluşumlarımız bu şekilde. Kabile ne demektir? Aynı soydan ya da aynı atadan gelen, birbirine kan bağı ile bağlı olan insan topluluklarının oluşturduğu siyasi örgütlenmelere de kabile adını veriyoruz. Örneğin ilk çağda kurulmuş olan Urartular, Hititler, Frigler, Lidyalılar, Mezopotamya'daki Sümerler, Babiller, Akadlar kabile konfederasyonu şeklinde birleşmiş devletler olarak karşımıza çıkmaktadır. Diğer kavramımız şehir devleti kavramı. Bu kabile konfederasyonu şeklinde yönetilen devletlerde genellikle şehir devleti özelliği bulunmaktadır. Şehir devleti nedir? Bir bölgenin egemenliğinin bir şehre ait olması şeklindeki siyasi oluşumdur arkadaşlar. Örneğin Mısır'da Nom adı verilen şehir devletleri, Sümer'de Site adı verilen şehir devletleri, İyon ve Dorlar'da ise Polis adı verilen şehir devletleri bulunmaktaydı ve o bölgelerin yönetimi bu şehir devletlerinin elindeydi. Hemen buraya bir not düşmek istiyorum. Tarihte şehir devleti şeklinde bir örgütlenme gördüğümüzde bu devletlerde siyasi birliğin olmadığını, merkezi otoritenin olmadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Konuları işlerken zaten size anlatacağım ama hemen bir örnek vereyim. Mesela Sümerleri düşündüğünüzde Sümerlerden biz bir devlet olarak bahsediyoruz. Ama aslında Sümer devleti tek bir devlet değil. İçerisinde Ur, Uruk, Lagaş gibi site şehir devletleri bulunmaktadır. Ve bu bahsettiğim site şehir devletlerinin her birinin başkenti farklı, kendi otoritesi farklıdır arkadaşlar. Bu yüzden şehir devletleri şeklinde yönetilen devletlerde siyasi birlik yoktur, merkezi otorite yoktur diyoruz arkadaşlar. Bu notu unutmayın çünkü test sorularında çok fazla karşımıza çıkacaktır. Şehir devletiyle yönetilenlerde siyasi birlik yok, merkezi otorite yok diyoruz. Bahsedeceğim diğer kavram kolonizasyon hareketi.
Koloni ne demektir? Koloni bir devletin kendi sınırları dışında tarım ve ticaret yapabilmek için ele geçirdikleri bölgelere koloni adı veriliyor. Hemen bir örnek verelim. Mesela ilk çağın en büyük kolonici devletlerinden birisi Yunanistan'dır arkadaşlar. Şimdi Yunanistan varlığını devam ettirebilmek için tarım ya da ticaret yapmak zorunda. Ancak Yunanistan'ın coğrafi şartlarına baktığımızda çok dağlık bir bölge ve tarıma elverişli değil. Üç tarafı denizlerle kaplı bir bölge. Dolayısıyla burada yaşayan insanlar çok fazla tarım yapamıyorlar. Ne yapacaklar daha çok? Ticaret yapacaklar. Ticaret yaptıkları bölgeler ise mesela İtalya Yarımadası'nda ticaret yapacak. Ege'de, Akdeniz'de, Mısır'da ticaret yapacak Yunanlılar. Yaptıkları bu bölgelerde buraları ele geçiriyorlar ve kendi kolonileri haline getiriyorlar. Böylece o bölgede hem tarım yapabiliyor hem de ticaret yapabiliyor. Bir devletin kendi sınırları dışında tarım ve ticaret yapabilmek için ele geçirdiği bölgelere koloni adını veriyoruz. Neden koloni kuruyor devletlerimiz? Çünkü kurulduğu bölgenin coğrafyası ve iklimi, elverişsiz koşulları, tarım arazilerinin olmayışı devletleri koloniciliğe itmiştir. İlk çağda iki türlü koloniciliğimiz var. Kara koloniciliği ve deniz koloniciliği. Kara koloniciliği daha çok kara üzerinde yapılır. Mesela yine bir örnek verelim. En büyük kara kolonicisi devletimiz Asurlular. Asurlular Mezopotamya bölgesinde yaşıyorlar ve daha çok karadan Anadolu'yla ticaret yapıyorlar. Anadolu'da ticaret yaptığı bölgelerde de kendilerine pazarlar kurmuşlardır. Bunlar da Asurluların kolonisi, kara kolonisi sayılıyor. Deniz koloniciliği ise Yunanistan'da örnek verdiğim gibi daha çok deniz üzerinden deniz aşırı bölgelere giderek yapılan kolonicilik hareketine de deniz koloniciliği adını veriyoruz. Yine çok sık duyacağınız bir kelime. Diğer kavramımız imparatorluk kavramı. Aslında imparatorluk kavramını hepiniz çok sık kullanıyorsunuz. Osmanlı Devleti'ni işlerken Osmanlı İmparatorluğu diyoruz. İmparatorluk ne demektir? İmparatorluk kültürel, etnik, ekonomik ve toplumsal açılardan çeşitlilik arz eden, farklı halkları bünyesinde toplayan bir siyasi oluşumdur. Yani kısacası imparatorluk için çok uluslu devlet diyebilirim. Çok uluslu devlet içerisinde farklı halklar, farklı uluslar var.
İmparatorlukları da kendi içlerinde kuşatıcı imparatorluklar, kuşatıcı olmayan imparatorluklar olarak alabiliriz. Burada kuşatma kelimesi olumsuz anlamda kullanılmamıştır arkadaşlar. Buna dikkat edin. Kuşatmak, sarmak, sarmalamak, bünyesine almak anlamında kullanılıyor. Kuşatıcı imparatorluklar yani cihan şumul imparatorluklar ele geçirdiği bölgeleri kesinlikle yağmalamaz. O bölgelerdeki halkın gelişimi için elinden geleni yapar. Toplulukları kendi kültürü içerisine alan imparatorluklardır. Hititler ve Mısır uygarlığı demiş ama biz buraya çok güzel bir örnek daha yazabiliriz. Osmanlı İmparatorluğu. Osmanlı İmparatorluğu kuşatıcı yani cihanşumul bir imparatorluk. Çünkü ele geçirdiği bölgeleri kesinlikle yağmalamıyor. İnsanların eski yaşam tarzlarını devam ettirmelerine izin veriyor ve onlara kendi kültürlerini götürüyor. Kuşatıcı olmayan imparatorluklar ise bunlar ele geçirdikleri bölgeleri yağmalamayan, bölgelerde hiçbir etkinlikte bulunmayan topluluklardır. Yeni Asur, Yeni Babil, Pers İmparatorluğu tarihteki yağmacı imparatorluklar arasında gösterilebilir. Yine çok sık karşılaşacağınız başka bir kavram teokrasi kavramı. Teokrasi dine dayanan yönetim demektir. Yönetim gücünün Tanrı'dan alındığı ve yönetim esaslarının din kurallarına dayandırıldığı yönetim biçimidir. Teo din demektir zaten. Teokrasi din ile yönetim anlayışıdır. Ve ilk çağda hemen hemen bütün devletlerde teokrasi anlayışını göreceğiz arkadaşlar. Nasıl göreceğiz? Mesela Hititlerde krallar ülkeyi Tanrı adına yönetiyorlar. Sümerler'de Ensi adı verilen krallar aynı zamanda başrahip görevini yükleniyorlar. Pers İmparatorluğu kendini Tanrı'nın yöneticisi, Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak görüyor. Yani ilk çağdaki pek çok uygarlığımız aslında teokrasi ile yönetilmiştir. Diğer kavram monarşi. Monarşi, yönetim gücünün tek bir kişiye ait olmasıdır. Yönetim gücünün tek bir kişiye ait olması ve bu gücün genellikle tek bir ailede tutulması. Hatta biz tek ailede tutulan yönetim biçimine hanedan diyoruz. Tek bir kişinin yönetimine monarşi adı verilmektedir. Pek çok devletimizde monarşi ile yönetilecektir. Bunu zaten konuları işlerken göreceğiz arkadaşlar.
Diğer yönetim biçimimiz aristokratik yönetim ve oligarşi yönetimi. Bu ikisi aslında birbirine çok yakın yönetim tarzıdır. Bir ülkede yönetim gücünün soylu sınıfın elinde olması şeklinde yönetimine aristokratik diyoruz. Örneğin Roma'da soyluların yönetimi vardır. Aristokratik yönetim diyebilirsiniz. Oligarşi de bir bölgede yönetim gücünün belli bir zümrede olmasıdır. Aslında belli bir zümre, sınıf hemen hemen aynı şeyi söylüyorlar ama yine de aristokraside soylu sınıf, oligarşide belli bir zümre olmasıdır diyoruz arkadaşlar. Aristokratik ve oligarşik yönetimi genellikle Roma'da, Yunan devletlerinde çok fazla duyacağız arkadaşlar. Son kavramlarımız demokrasi, zaten bildiğiniz bir kavram. Halkın kendi kendini yönetmesi şeklindeki yönetim biçimidir. Cumhuriyette halkın seçtiği kişiler tarafından ülkenin yönetilmesidir. Cumhuriyet ve demokrasinin izlerini ilk çağda göreceğiz arkadaşlar. Yine özellikle ilk çağ Yunan uygarlıklarında demokrasinin ilk izlerini göreceğiz. Tiranlık ise bir hükümet darbesi sonucunda yönetimi ele geçiren ve ülkeyi tek başına yöneten kişiye de tiran adı veriliyor. Bu tiranlık uygulamasını da genellikle yine Yunan bölgesinde göreceğiz arkadaşlar. Yunan bölgesi siyasi yaşam olarak çok gelişmiş, çok farklı yönetim biçimlerini kullanmış bir devlet olarak karşımıza çıkacak. Şimdi bu kavramlar bizim ikinci ünitede sıkça duyacağımız kavramlar olacaktır arkadaşlar. İkinci ünitenin konularını anlattığım zaman videoda siz artık bu kavramların ne olduğunu biliyor olacaksınız. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.